Bazı arkadaşlarımızla iş akitlerimizi feshetmek zorunda kaldık. Bunun çeşitli sebepleri var. Ben topu taca atmadan, bunun sebebi şudur budur diye demeden biz bu arkadaşlarımızla beraber bir araya geldik. Ve ben bu arkadaşlardan belediye imkanları olmasa bile dışarıda Mehmet Dönmez olarak bütün kredimi kullanarak iş bulacağım sözünü verdim. Arkadaşlar da bize şunu sözünü verdiler. Başkan, siz bize iş bulun ve biz bu işte alnımızın teriyle çalışmaya söz veriyoruz dediler. Değerli dostlar, bana güveniyor musunuz?
Güveniyoruz.
Aldığımız kararın yanında mısınız?
Yanındayız başkanım.
Hep beraber bu şehri sırtlamaya hazır mıyız?
Hazırız başkanım.
İster belediyede olsun, ister dışarıda. Hep beraber bu şehri beraber ayağa kaldırmanın sözünü veriyor muyuz?
Veriyoruz başkanım.
Haklarınızı bana helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Ben size haklarınızı helal ediyorum. Ömür boyu yanınızda duracağımızın garantisini veriyorum arkadaşlar. Tamam mı? Allah hepinizden razı olsun. İyi ki de varsınız. İyi ki de beraber çalışmışız. Haklarınızı helal edin arkadaşlar. Bundan sonra bu memleketi ayağa kaldırmak için var gücümüzle çalışacağız. Buradan da kamuoyuna duyurulur. Arkadaşlar bizim arkadaşlarımız, dostlar bizim dostlarımız. Bizim yaptığımız şey şu: şehri emin olarak bu şehri düzeltebilmenin yolu neyse buna gidiyoruz. İnsanların gelecekleriyle, insanların umutlarıyla oynamaya hiç kimsenin hakkı yok. Bizim derdimiz bu çocukların evlerine ekmek götürmesini sağlamak. Kalıcı olarak yarın işten çıkar mıyım, yarın müdürüm beni işten atar mı demeden bu çocukların kendi geleceklerini kurmalarını sağlamak bizim en büyük görevimiz. Haklarınızı helal edin arkadaşlar. Kolay gelsin arkadaşlar, saygılar sunuyorum. Bizim kapımız her zaman açık. Ne zaman dilerseniz gelebilirsiniz. Telefonları çok cevap veremiyorum. Hakkınızı helal edin. İki satır mesaj yazarsanız mutlaka okumaya çalışırım. Şu anda herhalde 3 tane falan mesaj olmuştur. Ben tek tek sizlerle ilgileneceğime söz veriyorum arkadaşlar. Tamam mı?
Sağ olun.
Rahat olun, bana emanet edin. Sağ olun. Bana emanetsiniz arkadaşlar. Sağ olun.